Ben size. Bu gideceğiniz yere kesinlikle doğal bir makyaj olmaz. Onu söyleyeyim.
Tamam.
Yani kirpik takacağım. Eyeliner çekmeyeceğim ama e, gözleri koyu bir makyaj düşünüyorum. Dünkü gibi değil ama güzel böyle geçişli bir makyaj yapmayı düşünüyorum. E, dudaklarınıza açık nude renkler sürmeyi düşünüyorum. Kontur yapmayı düşünüyorum yanaklarınıza. Burnunuza yapmayı düşünüyorum. Alnınıza gerek yok. Alnınız dar olduğu için gerek duymuyorum.
Peki.
Yani böyle bir şey tasarladım hemen oraya baktıktan sonra.
Kaşınla son kirpik bitiminle orantılı bir e, çizgi olması gerekiyor. Her göze göre değişiyor ama senin gözüne göre açtığımız noktada, yani gözünü açtığında ben sana baktığımda kaşın, yani son altın oran dediğimiz kaşta o bitiş noktasıyla birlikte bir çizgi yapacağız. Bunda da bir e, iki hakkımız var. Biri düz olabilir, biri biraz daha yukarı doğru olabilir.
Şimdi şöyle, ben çok fazla yukarı doğru da sevmiyorum, çok fazla düz de sevmiyorum açıkçası.
Kuyrukta da ben netleşmek istiyorum seninle Hilal.
Kuyruğu uzun istemiyorum kesinlikle.
Tamam.
Çünkü uzun olunca çok fazla abartı duruyor.
En sevdiğim stil. Yani size de çok yakışacak. Stilinize de uygun. Saçlar.
Öyle
Bence gayet bugün pozitif başlıyoruz.
Yani ben konseptime göre koyu bir makyaj düşünüyorum.
bence.
Yine hani siyah ya da mor.
en sevdiğim zaten. Hı hı.
Hem saçıma uygun olacak hem e, daha soft böyle bir makyaj istiyorum.
hı hı.
Özellikle rujumda şeftali tonları düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
tamam. Evet, konsepte çok uygun. Bence saçına da çok uygun olacak istediğin makyaj. E peki e, göz makyajında hangi tonları düşünüyorsun? Var mı aklında?
E, göz makyajımda da ben böyle hafif ince bir eyeliner düşünüyorum ama mutlaka biliyorsun biraz simetri takıntım var.
hı hı.
<laughs> Biraz Bu bayağı şey oldu.
evet.
E, mutlaka aynı olacak şekilde.
Hı hı.
Kalın olmayacak kesinlikle.
Zaten kalın evet olmaz göz yapına.
Çünkü bana. Neden yakışmıyor bir de?
Çünkü
göz kapakların kalın mı? Niye?
Evet, göz kapakların karşıya bakar mısın? Göz kapakların çünkü karşıya bak. Açıp gözün karşıya bakabilirsin.
Tabii.
Göz kapakların biraz aşağıda. Eğer zaten kalın bir eyeliner sürersek tüm, tüm göz kapağını yiyecek.
Ben bu konuda açıkçası bana sorarsanız ben e, dudağı ön planda istiyorum.
Siz dudağınızı istiyorsunuz. Bence o zaman gözlerinize hafif renk çalışalım. Kirpik takalım. Zaten eyeliner çeksem de sizin gözünüzün burası düşük olduğu için göstermeyecek. Bence sadece uçlarına birazcık koyuluk yapılıp biraz daha büyütürüm gözünüzü ve kontur yaparım size.
Işıltılarımız var, simlerimiz var. Bunları...
Konseptime uymaz mı yani mor, siyah?
O da uyar, o da uyar.
işte Ya siyah ruj ya da mor ruj.
o, O uyar tabii ki. Ve de bu yıldızları takacağım çünkü yıldız gibisiniz.
Teşekkür ediyorum.
Bence gayet güzel olacak. Bana güveniyorsunuz bugün. O zaman çak.
E, gözünüzü kapatmıyorsunuz çünkü kapatırsanız e, nasıl anlatayım size? E, gözünüz buruş buruş duruyor da demek istemiyorum.
Hmm, anladım.
E, ama aşağıya baktığınızda göz kapaklarınız daha pürüzsüz oluyor.
Ama yani şey yine de gözümüzü kapattığımız aynı değil mi?
Aynı olmayacaktır.
Allah Allah.
Aşağı baktığınızda daha pürüzsüz olduğu için size aşağı baktırıyorum.
Far sürdüğünde, sürdüğümüzde de mi?
Aynen far sürerken de aynen öyle. Nasıl baz uygularken o şekilde yapıyorum. Yine farda, yani göz ürünlerinde aşağı bakarsanız daha iyi sonuç alırsınız.
Gözlerinize concealer uyguluyorum.
Hı hı.
Çok ince yapıda. Gördüğünüz gibi yukarı bakalım. Evet.
Ben biraz daha yoğun yapıda concealer'ları tercih ediyorum ama daha sonra o göz altlarımdaki çizgilere dolma yapıyor.
Bence e, o yüzden ben de size likit kullanıyorum. Yani likit kullanmanız gerekiyor tabii ki.
Değil mi? O yüzden.
Tabii ki. Ben zaten dünyanın birçok yerinde makyaj eğitimleri veriyorum. Zaten yeni geldim.
Hı hı.
Manchester'daydım. Üç gün önce geldim.
Nedir o?
Evet, bugün birazcık daha belirgin kontür istiyorum.
Pudra, belirgin kontür yapıyorum ama şöyle bir şey var. E, her zaman eğer ki koyu ton pudra kullanıyorsan e, fondötenin e, daha açık olması gerekiyor pudrandan.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Bu, bu da bir bilgi. Bunu biliyorsun madem. Güzel bir şey.
Evet, ben makyajla ilgili olduğum için açıkçası sevdiğim için de.
Evet, evet.
Can saçı bozma, saçı bozuyorsun.
Asla.
Saçı bozuyorsun Can.
Bugün en güzel makyaj benim olacak. Çünkü en güzel model bende. <laughs> Açık dursun gözün.
Evet, senin modelinin gözleri çok müsait makyaja. Zaten sen o göze makyaj yapamıyorsan ben bir şey de yapamam yani artık.
Yalnız makyajı yapan göz değil, benim parmaklarım canım.
Hayır, yüz, yüz şekli de çok önemli.
Evet, çok önemli.
E o zaman istediğin kadar makyaj yap, yüz göstermedikten sonra.
Orası tartışılmaz ama.
Ee, karşı, şimdi dümdüz karşıya bakıyoruz. Evet, dümdüz. Ee, üç saniye için e,
Genelde hep aynı rengi yapıyorsun. Biraz kendini geliştirmen, biraz T V izlemen, biraz dergi karıştırman. Yani bunu benim size söylemem gerekmiyor.
aynı rengi yaptığımı nereden biliyorsun?
Ama size yardımcı olmak için size bunu getirdim. Biraz inceleyiniz, kendinizi geliştiriniz. Yani bu renkler gerçekten ben bakmaktan yoruldum.
E, vaktimi almazsan eğer
Vaktinizi almıyorum. Bence buna biraz bakmalısınız, olur mu?
e, bunu buraya koyuyorum.
Okey.
Teşekkür ederim.
Bonjour.
Ee, senin e, bana vereceğin makyaj bilgilerine gerçekten ihtiyacım yok. Mak- dünkü makyajı gördükten sonra.
Şu anda beni milyonlar izliyor.
Senin kimin izlediği beni ilgilendirmiyor. Yaptığın iş beni ilgilendiriyor.
Tabii ki birazdan göreceğiz yaptığım işi.
Karşıya bakar mısın? E, üç saniye için mimik yok.
Saadet, günlük makyajda kontur uygulanır mı?
Kontur uygulanır mı? Gideceği yere bağlı. Gündüz düğünleri de oluyor.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Kır düğünleri de oluyor. Gündüz eğer düğüne gidiyorsa uygulanılabilir.
Son on dakika. Artık hızlansanız iyi olur. on dakika kaldı.
Ben bunu takmak istemiyorum.
Lütfen bunu takabilir miyiz? Bakın kötü bir şey değil.
Yok değil de ben takmak istemiyorum.
Ya bunu taktığın zaman ne olacak? Hayatın sonu mu olacak? Güzel bir şey yapıyorum. Ben tasarımcıyım. Ya güzel bir şey yapıyorum ya.
<laughs> Ben boynuma geliyor.
Lütfen ya. Ben sıkmıyorum Ferit'ciğim.
Çok çok sıkma, çok sıkma. Çok sıkma.
Tasarımcıyım ben. Sadece makyaj sanatçısı değilim.
Bak.
Bak saçı bozuyor bak. Can saçı bozma. Dost mu düşman mı bilemedim.
İyi de şunun burası çeneme denk geliyor ve ben rahat değilim.
Hayır, denk gelmeyecek. Bakın. Bakın şu şekilde kalsın. Şu şekilde kalsın. Evet, çok güzel oldu.
Adam programdan makyaj diye gönderdik, modacı geldi. Allah. Bir daha göndermeyin bunu, başka bir şey gelir, toparlayamayız sonra.
Bunu çıkarsak.
Çıkarmayalım. Gerçekten bakın biraz yıldız olun ya. Ya niye hep aynı şeyleri yapıyorsunuz bu hayatta ya? Bir şey yarattım burada.
Ama boğulacağım, ben bunu çıkarmak istiyorum.
Lütfen çıkarmayalım. Bakın birinci olacağım. Bununla birinci olacağım. Milyonlar izliyor beni.
Ama sen birinci olacaksın diye ben boğulayım mı?
Boğulmazsın bununla. Bacağına bağlayalım.
Can'a bir şey olmuş.
Nasıl?
Ya Hindistan'da gezerken bu bir kobra soktu bunu. <laughs> Ben öyle düşünüyorum yani.